Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte yorumlarda açıklamaları bahsettiğim sürpriz kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Bu arada yüzümü ilk defa görüyorsunuz, biliyorum. Hiç vakit kaybetmeden kutu açılımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation beşin kutu açılımını yapacağız. Ben bu arada kutuyu hiç, hiç açmadım. İlk defa sizle birlikte açacağım. Bakalım ne bekleyecek, ben de heyecanlıyım. Şimdi hemen açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Şöyle şurayı açtım. Şurayı açacağım. Şöyle. Çok kötü bir ses çıktı, farkındayım. Oo, çok kötü sesler çıkıyor. Şöyle. Evet. Arkadaşlar. Ve size kutuyu şöyle bir göstereyim. İçinde şöyle bir dakika, şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha yeni açtım. Ee, içinde bir adet tabii ki de ol- olması lazım. PlayStation'ın güç kablosu çıktı. Şöyle koyalım hemen. Burada kutunun kılavuzu var. Kılavuzu evet. Bunu da koyalım şuraya. Burada evet o özel kumandamız. Arkadaşlar DualShock'ta DualSense'e çevirdiler. Evet. beşten sonra ve hemen göstereyim. Arkadaşlar karşınızda PlayStation beşin DualSense'i. Hissiyat yani bunun bir geliştirme yapmışlar. Hemen şuraya koyayım, ben sonra bunu tanıtacağım. Bunun e, eski kumandalara göre daha bir sürü şey var. Mesela işte titreşimi, mesela çimde yürüyorsun, çimi algılıyor yani çimde yürüyormuş hissi falan, bütün hisleri yan veriyor arkadaşlar size. Çok özel bir kumanda yani bir yeri bozuldu mu gitti maalesef. Burada garanti şey çıktı galiba, böyle bir şey yazıyor. Şimdi bakın burada yine bir kağıt var. Bu hangi kağıt? Bu da bu da hızlı başlangıç. İkisi hepsi başlangıç gibi, kılavuz gibi bir şey. Kumandalarla alakalı bir şey falan diyor. Şimdi burada şöyle, evet. O an geliyor. Bunu nasıl çıkartayım ben? Şöyle. Arkadaşlar çok kötü ses çıkıyor biliyorum, kusura bakmayın. Kutuyu şöyle açayım. Bir dakika. Evet. Bakın evet. Bu kutuyu koyalım şuraya. Şöyle bir dakika, çok güzel. H D M I kablomuz. O bir dakika. Bu arkadaşlar H D M I kablomuz. Yeni, güzel yenilemişler. Güzel bir H D M I kablosu olmuş.
Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bayağı yenilik katmış Sony. PlayStation beşte bayağı yenilik getirmiş teknolojiye. Bayağı büyük bir şey tamam, bir de bunun içinde bir şey var, hemen buna bakalım. Bu da evet. Bu da beşin dik durması için şey standı arkadaşlar. Dik durması için bir stand. Bunu da şuraya koyalım hemen. Evet, o ana geldik arkadaşlar. Hazır mısınız? Ve çok dikkatli açmak istiyorum. Yumurtalık mı? Dur. Ben bunu nasıl alabilirim? Arkadaşlar bayağı ağır bu arada. Şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar, bunu böyle açamayacağız. Biraz zorlanacağız. Şöyle kutuyu yatay yatırıp alacağız. Büyük ihtimal öyle olacak. Şöyle bir yatırayım bir dakika. Bir saniye şöyle. Evet. Gel bakalım. Görüyorum arkadaşlar, geliyorum. <laughs> Çok kötü sesler çıkıyor, farkındayım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar. O çok benim de çok beklediğim ve açıyorum. Bayağı şey yapmışlar. Evet. Arkadaşlar ve karşınızda Sony'nin yeni çıkarttığı konsol PlayStation beş. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir tasarımı var arkadaşlar. Ben size daha net göstereceğim şimdi. Şöyle bunları kaldıralım. Çok güzel bir şık görüntüsü var arkadaşlar. Ama biraz büyük. Çünkü Sony e, Fan e, dördün şöyle evet açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok şık bir tasarımı var. Ben çok beğendim açıkçası. Beğenen de vardır, beğenmeyen de vardır. O kişiye göre değişir. Şöyle arkası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada H D M I var. E, Güç kablosu girişi var falan. Öyle şeyler burada PlayStation, PlayStation beşin logosu var. Şurada gördüğünüz gibi. Ee, bunun büyük olması nedeni fanı daha ayrı bir özen göstermeleri. Öyle diyeyim, evet. O yüzden böyle biraz daha büyük yapısı var. Böyle dikey koyunca daha şık durur. Böyle yatay yatay koyunca da şöyle duruyor arkadaşlar. Kişiye göre değişir tabii. Yatay da aynen bu şekilde. Bir dakika. Heh. Yatay da aynen bu şekilde duruyor arkadaşlar. Bence iki tarafta da şık. Evet. Şimdi geldik konsolumuza arkadaşlar. Bunda e, bayağı Sony büyük şey bayağı büyük bir adım attı burada. Daha çok değiştirdiler konsolu. Kumandasını falan, kendi konsolu. Daha çok hissiyat veriyor işte. Nasıl diyeyim, evet. Mesela çimde yürüyorsunuz dediğim gibi çim hissiyatını yansıtıyor size. Toprakta yürüyorsunuz, toprak hissiyatını yansıtıyor. Her hissiyatı yansıtıyor arkadaşlar. Bu arada giriş Type T M C mi? Bir şeyin adını unuttum. Farklı bir girişi var artık arkadaşlar. Öyle normal mobil, öyle Android cihazların girişine göre değil. Eskiden öyleydi. Burada konsol böyle arkadaşlar. El, eli için ele çok güzel oturuyor arkadaşlar. Gösterdiğim gibi böyle. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Evet. H D M I'miz, standımız da burada. Evet. Ee, bugünlük bu kadar. Kutu e, beşi tanıttık sizlerle birlikte. Şöyle dikey koyayım. Aynen çok güzel görünüyor. Evet. Kutuya gerek kalmadı artık. Kutuyu şöyle bir koyalım. Ee, gitti o, neyse. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, eğer video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sağ alttan kanala abone olabilirsiniz. Şurada öyle bir şey, neyse. Ee, diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada yakında yine e, yakında beş ile alakalı videolarda gelebilir. Bekleyin arkadaşlar. İstek bir oyununuz ya da başka bir şey olursa da yazmayı unutmayın arkadaşlar yorumlarda. Yorumunuzu okuyacağım. Okuyorum da zaten. Ee, dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ alttan onun de geçelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.